Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sticker yapacağız. Sticker'ımıza bant, yağlı kağıt ve kağıt, su, pirit ve boya kalemleri gerekli. Arkadaşlar şimdi bantımızı çıkartıyoruz. Bunu buraya yapıştırdık. Tam ucunu yapıştıralım. Daha çok masraf gitmesin. Arkadaşlar bundan sonra da bir tane resim yapıp onu yapıştıracağız. Ben hemen geliyorum. Biraz uzun sürmesin diye videoyu durduracağım. Şimdi arkadaşlar yapıp geldim. Bunu üzerine koyuyoruz. Bandımızı alıyoruz. Yine üzerine bant geçiriyoruz. Arkadaşlar bantı üzerine yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bunu alıp makasımızla yine üzerinden geçeceğiz, keseceğiz. Arkadaşlar bunu yaptım. Şimdi suyumuzun içine atıyoruz. Arkadaşlar istediğimiz yere yapıştırıyoruz. Ben defterime yapıştıracağım. Kitabıma yani. Şuradan arkadaki yağlı kağıdı üstünden çıkartıyoruz ve yapıştırıyoruz. Yapıştı gördüğünüz gibi. Ben bazılarını daha da yaptım. Kalp yaptım. Böyle şeyler yapabiliyorsunuz. İstediğiniz yapın ve hoşçakalın.